Yerinde, yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur ya, caddede dur, nasıl unutur ya, konuşur.
Pode, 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 pode sentar, pode, pode. É muito excitada, pode, pode dançar pelada.
Eu tô vidrada em você.
Tamam. Şimdi çok daha iyi duyuyorum. Çünkü dans etmek için sabırsızlanıyorum.
Olur ellerin olur ya, caddede dur, nasıl unutur ya.
Sen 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 sen
Olacak olacak öbür hali.
Evet çocuklar, güzel başladık mı? Aa, neye şaşırdı ki? Ne var? Aa, peki.
Benim adım da Nine. Allah razı olsun çocuğum. Hepinizin ninesiyim de. Benim adım da Gülçin. Çok bugün sizinle birazcık sohbet edeceğiz. Sonra oyun oynayacağız. Aa, nerelere soktunuz beni? Nane. Tamam de. <laughs> Dans da edeceğiz. Evet. Şarkılar. Mutluluklar bir olsun acı. Haydi eller. Anneler babalar sizi de göreyim. Bak kardeşim sana gel kardeşim. Neşe getirdim sana al kardeşim. Kolunu boynuma ser kardeşim. Canım feda. Söyle sevince güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun birlikte dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut.
Bravo, çok güzel.
Güzel geçiyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi böyle şeyler yapınca güzel oluyor. Eğlenceli geçiyor.
Günüm güzel geçiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Yani böyle şeylerin devam etmesini bekliyorum. Şimdi cambaz gösterisi izliyoruz. Kukla gösterisi izledik. Ve sihir gösterisi izledik. Hepsi çok güzeldi.
Kukla izledik. Sonra eee sihirbazlık izledik. Çok eğlenceli şeyler izledik. Mustafa amca çok teşekkür ederiz.